Merhaba arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeniniz Talha Ünlü. Kalbimi şuraya koydum, kalbim burada kalmış da. Kalbinizi başkalarına vermeyin, kendinizde kalsın arkadaşlar. Ünite 4 ile devam ediyoruz. Pozitif ve negatif sayılar diyoruz. Kitabımızın sonuna yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi tam sayılar. Tam sayıları tanıyoruz. Tam sayılar eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 böyle bir nokta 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 hem geriye hem ileriye giden sayılardı arkadaşlar. Her bir elemana tam sayı diyoruz. Tam sayılar kümesi negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar kümesi ve sıfırı eleman kabul eden kümenin birleşim kümesidir. Yani negatif tam sayılar eksi sonsuzdan eksi 1'e, pozitif tam sayılar 1'den sonsuza gitmek üzere. Bir de sıfırı arada sıfırı eklersek ben tüm tam sayıları oluşturmuş oluyorum. Gerçek sayı doğrusu, sayı doğrusunu çok kullanacağız arkadaşlar. Sıfır ortada olmak üzere bir pozitifleri sağ tarafa, negatifleri sol tarafa yazdığım bu iki sayı arasında sonsuz tane sayı vardır değil mi? 0 ile 1 arasında kaç sayı var dersem sonsuz tane sayı var deriz. 0 ile 1 arasında 0 ile 1 dahil değilken kaç tam sayı var dersem 0 tane diyebilirsin arkadaşlar. 0 pozitif veya negatif değildir. Başlangıç noktasıdır, yani nötrdür. Sıfırın sağındaki tam sayılara pozitif tam sayı, solundaki tam sayılara negatif tam sayı denir. Bakın maviyle gösterdiğim yer negatifler, yeşille gösterdiğim yerde pozitif tam sayılar diyebiliriz arkadaşlar. Buradan ne anlıyoruz? A sıfırdan büyükse A sayısı sıfırın sağında, yani pozitif. A sıfırdan küçükse A sayısı sıfırın solunda, yani negatif sayılar olarak anlayabiliyoruz. Sayı doğrusunda sağ tarafa doğru gidildikçe sayılar her zaman büyür. Sol tarafa doğru gidildikçe sayılar her zaman küçülür diyoruz arkadaşlar. Aynı işaretli tam sayılarda toplama işlemi yapılırken sayılar birbirine eklenir. Mesela 3 ile 7'yi toplayacakken 10 diyorum arkadaşlar. Bakın işaret değiştirmeden yazacağız. İkisi de pozitif diye hiç işaret falan değiştirmedim. Eksi 3 ve eksi 7 ikisi de negatif olduğu için arkadaşlar eksi 10 olarak işaret değiştirmeden yazdım. Farklı işaretli tam sayılarda toplama işlemi yapılırken büyük sayıdan küçük sayı çıkarılıp büyük sayının işareti yazılır. Yani eksi 5 ile 3. Bakın 5'ten 3 çıkarttım 2. Büyük sayı kim burada? 5. O zaman bunun işaretini yazacağım arkadaşlar. Zaten bunları artık yapmamız gerekiyor. Hızlı hızlı arkadaşlar, işlem yeteneği olmadan 9. sınıf zor geçer. Burada işlem yeteneğinizde bir sıkıntı varsa birazcık işlem yeteneği kitaplarından böyle minik işlem yeteneği kitapları var. Onlardan çözerseniz sizin için faydası olacaktır. 9 ve eksi 4 burada 9 büyük olan, o yüzden onun işareti gelecek. 9'dan 4 çıkarttım, 5 olduğu için artı 5 olacak arkadaşlar.
Tam sayılarda çıkarma işlemi yapılırken birinci sayı aynen kalacak. Ortadaki çıkarma işleminin yerine toplama işareti yazılıp ikinci sayının işareti değiştirilip toplama işlemi yapılır. Aman ne kadar uzun. Biz şunu bilsek, eksi 5 burada, eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için artı 7 ve eksi 5'i işleme sokuyorum. Artı 7 eksi 5 2 olacak diyebiliriz değil mi? Bu şekilde yapabilirim arkadaşlar. Diğer türlü eksi 15 burası, eksi 15 burası. Eksi ile artının çarpımı eksi olduğu için eksi 3 yaptı. Eksi 15 eksi 3. Bakın işaretler aynı. 15 ile 3'ü topladım. 18. İkisi de eksi olduğu için eksi 18 yapacaktır dedim. Aynı işaretli sayıların çarpımı ve bölümü pozitif. Farklı işaretli sayıların çarpımı ve bölümü negatiftir diyoruz. Mesela artı ile artının çarpımı veya bölümü arkadaşlar artıdır. Artı ile eksinin çarpımı veya bölümü eksidir. Eksi ile eksinin çarpımı her zaman artıdır. Artıyla başka kalmadı zaten. Tamam, bu kadar bölümler var. Bir de arkadaşlar yani çarpmayla bölme aynı şey diyeceğiz. Yani bölme, artı ile artının bölmesi artı, artı ile eksinin bölmesi eksi, eksi ile artının bölmesi eksi, eksi ile eksinin bölmesi de artıdır diyorum arkadaşlar. Buradaki işaretlerim çarpı. Şöyle yazalım. Buradaki işaretlerim çarpı. Evet, geliyorum ilk örneğime. İlk örneğim bir işlem yeteneği sorusu arkadaşlar. Önce her zaman parantez için yapıyoruz. 3 eksi 7 eksi 4. Eksi 12 eksi eksi 4 bölü 1 eksi 2 eksi 1 olarak yazacağım arkadaşlar burayı. 12 eksi eksi olduğu için artı, yani eksi 12 artı 4 bölü eksi 1 dedim. Devam ediyorum. Eksi 12 artı 4 eksi 8 bölü eksi 1'den eksi eksiye böldüğüm için artı olacak. Ve sonucum 8'dir diyorum arkadaşlar. Örnek 2'ye geliyoruz. Bir yüzücü tramplenden atlayıp en fazla denizin altındaki C noktasına kadar dalabilmiştir. C noktası deniz seviyesinin 10 metre aşağısındadır. B noktası ile deniz seviyesi arasındaki uzaklık 9 metre olduğuna göre A ve B noktaları arasındaki uzaklık nedir diyor arkadaşlar. Bize şu mesafeyi sormuş. Yeşil mesafeyi bize söylemiş mi? B ile deniz arasındaki uzaklık 9 metre. Yani B ile deniz arasındaki mesafe 9 metre ise burası 9 olacaktır. Ne kadar dalabilmiş arkadaşlar? C noktasına dalabilmiş. C noktası da denizin seviyesinin 10 metre aşağısındaymış. Yani şurası da arkadaşlarım 10 metre aşağıda olduğu için buraya da ne yazabilirim? 10 yazabilirim. A ile B arasındaki uzaklık bu durumda 19 olacaktır. Örnek 2 de bu şekilde sonlandı. Geldik örnek 3'e, güzel bir soru çözelim şimdi.
Aşağıda verilen şekil 1 ve şekil 2 42 birim kareden oluşmuştur. Her mavi birim kare 1 puan, her sarı birim kare eksi 1 puan değerindedir. Sarı ve mavi renklerin karışımı yeşil renk olup her yeşil karenin değeri 0 puandır. Sadece sarı ve mavi kareler üst üste geldiğinde yeşil renk oluşmaktadır diyoruz arkadaşlar. Şekil 1'deki mavi renkli kareler sürgülü bir sistemde bulunduğu satırın sonuna kadar kaydırılıyor. Bu durumda oluşan şekil 2'nin değeri eksi 8 olmaktadır diyor. Mesela burada arkadaşlar bizim sarılarımızın sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sarı var. Her sarıdan eksi 1 puan geliyor. Eksi 10 puan geldi. Her maviden de arkadaşlar 2 puan geldiği için eksi 8 puan geliyor. Yeşillerden puan muan yok. Şimdi buraya geldim. Şekil 3'te sürgülü olan 2 satır, bu sürgülü 4 birim yukarı doğru kaydırdığında görselin değeri kaç puan olur? 4 birim yukarı kaydıracağım. Yani burası 1'deydi. 1. Bak buraya kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. Burası burada olacak arkadaşlar. Buraya bu şekilde tekrar çizelim. Sürgülü kısmı tekrar buraya çiziyorum ve aynı şekilde gelecek. Yani ben şuraları şöyle sarı rengi alıp burası sarı, burası sarı, değil mi? Burası sarı, burası sarı. Ondan sonra aynı şekil olacak. O yüzden sarı, sarı. Aşağının hepsi sarıydı. İsterseniz boyayabilirim ama gerek yok. Niye? Belli zaten. Şimdi kaç tane sarımız var arkadaşlar? Bunları sayalım. Kaç sarım var? Şöyle sayalım isterseniz. 1. Hop. Bunda olmaz. Şöyle yapalım. Daha iyi görmeniz için sizin. Bunu değiştirmeyelim. Heh. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sarımız var. Doğru mu? 8 tane sarımız var olacaktır. 4, 6 doğru. 8 sarımız var. Bunu not edelim. 8 sarı. Ondan sonra mavilerimize bakalım. Şuradaki mavilerimiz kaldı. Doğru mu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane mavimiz var. 6 mavi var. Yeşillerimiz kaç tane? Önemli mi yeşil? Şuralar yeşil oldu. Aa bak zaten boyayınca yeşil oldu. Gördünüz mü? Zaten normal yani. Yeşillerden puan yok. 8 sarı eksi 8 yapacak. 6 mavi artı 6 yapacak ve eksi 2 puan getirecektir bize arkadaşlar. Geliyorum. X ve Y birer gerçek sayı. X küçüktür Y küçüktür 0. Hangileri daima doğrudur demiş arkadaşlar. Bakın Y'yi X artı Y sıfırdan küçük. X ve Y sıfırdan küçükse iki tane negatif sayının toplamı her zaman negatiftir arkadaşlar. Bu mutlaka doğru olacaktır. Değil mi? İki tane negatif sayının toplamı mutlaka sıfırdır. Sıfırdan küçüktür. Yani negatiftir diyebilirsin. Değer verebilirsin. Mesela eksi 5, eksi 4.
Topla eksi 9 her zaman bu şekilde olacaktır. Çarpımları sıfırdan büyük müdür? Evet, çünkü ikisi de eksi olduğu için iki tane eksi sayının çarpımı her zaman sıfırdan büyüktür. Yani pozitiftir diyebilirim. 1 ve 2'ye doğru dedim ama 3 için eksi x'i bu tarafa atabilir miyim? Evet. Eksiyi sağ tarafa sol tarafa attığımda eşitsizliklerde biraz sonra da göreceğiz arkadaşlar. Ne olur? Eksiyi attım artı diye geçer. Y küçüktür x demek değil mi bu? Eksi x'i buraya attığım için artı x olarak geçti. Y x'ten küçük mü? Hayır. X y'den küçük bize verilen ifadede. O yüzden buna doğru diyemeyiz. Yanlış deriz hatta arkadaşlar. Burada da yine değer verirsek bakın eksi 4 eksi eksi 5'ten burası 1 yapacaktır. Tamamı şöylece artı 5 eksi 1'den 1. 1 küçük müdür sıfırdan? Hayır. Bak böyle de bunu iptal edebilirsin arkadaşlar. Örnek 5'e geliyorum. ABC birer gerçek sayı. Aşağıda bir sayı doğrusu verilmiştir. Bunlar olduğuna göre B ve 0 sayıların sayı doğrusundaki yerlerini bulalım arkadaşlar. Haydi bakalım bulacağız. Şimdi A bölü C sıfırdan küçük diyor. A bölü C sıfırdan küçük. Ne olabilir burası? Artıya eksi veya eksiye artı olabilir. Başka bir şansı yok arkadaşlar. Sıfırdan küçükse. Ve buradan ne anlıyorum? B eksi A'yı bu tarafa atarsam B A'dan küçük. Yani B mutlaka A'nın solunda bir kere burada B arkadaşlar. B'yi bulduk. Burası okey. Şimdi A ile C'ye baktığımızda buradan ne anlıyorum sayı doğrusundan? A küçüktür C anlamıyorum mu? O zaman A pozitif olabilir mi? Olamaz. Çünkü C negatif olacak bu durumda. Şu ihtimal hop kaynar. Yani A negatif bir sayı, sıfırdan küçük bir sayı. C de sıfırdan büyük sayı. O zaman sıfır nerededir? Buradadır diyorum arkadaşlar ve gösterdim. Örnek 6'ya geçtim. A, B, C. Gerçek sayı A, B, C'yi küçükten büyüğe sıralayın. Bakın bir sayının pozitif kuvveti ya bir sayının pozitif bir sayının çift kuvveti de tek kuvveti de arkadaşlar pozitifti. Ama negatif sayıların çift kuvveti pozitif, tek kuvveti negatiftir. O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Çift kuvvet gördüğümde mutlaka ve mutlaka onu silip artı yazabiliriz. Çünkü artıdır o. Başka bir şansı yok. B burada negatif de olsa pozitif de olsa artı. Artıyla neyi çarparsam sıfırdan küçük yani eksi olur. Eksi. Yani A sıfırdan küçük diyebilirim. Buradan bunu anladım. Yani A eksi. Eksiyle neyi çarparsam sıfırdan küçük olur. Yani buraya artı yazmam gerekiyor. Eksi yazarsam olmaz. Yani C küp, C küp, C küp sıfırdan büyük geldi arkadaşlar. Yanlış yazıyordum. Sıfırdan büyük geldi. Dolayısıyla bir sayının küpü sıfırdan büyükse kendisi de sıfırdan büyüktür. Bak burada da şunu yapabilirsin. Eğer çift kuvvet varsa sildim, artı yazdım. Tek kuvvet varsa sadece kuvveti sildim. Yani C artı diyebildik. Tamam mı? Hiç kuvvete bakmadım. Yani Şimdi B eksi A da sıfırdan küçükmüş. A'yı bu tarafa sağ tarafa atarsam B küçüktür A gelecektir arkadaşlar. B de A'dan küçükmüş. O zaman A sıfırdan küçüktü zaten. A burada. C sıfırdan büyüktü. Dolayısıyla sıfırdan küçük bir sayıdan büyük oldu. Sonra da A B'den büyük olduğu için B, A, C sıralaması doğru olacaktır arkadaşlar. Geliyorum buraya. 7. sorumuzdayız arkadaşlar. A küçüktür 0, 0'dan da büyük bir B'miz var. Hangileri daima pozitiftir demiş. B eksi A. Bak B pozitif bir sayı. 7 mesela. A negatif bir sayı. Eksi eksi bir şey. Yani eksi 2 mesela. Burada eksi eksi artı olacağı için burada her zaman iki tane pozitif sayının toplamı vardır diyebilir miyim? Evet diyebilirim. O zaman bu her zaman pozitiftir arkadaşlar. B eksi A. Çünkü A negatif olduğu için eksi eksiden burası artı olmuş olacak ve iki tane pozitif sayının toplamı olmuş olacak. İkinci soruya, ikinci öncülümüze geldiğimizde 3B artı A demiş. Yahu B 1 olsun. B 1 olsun. A da eksi 10 olsun. Olamaz mı? Olabilir. A'ya eksi 10, B'ye de 1 dediğimde topladığım ve eksi 7 yaptı. Bak negatif gitti. A kare artı AB. A kare tamam pozitiftir mutlaka ama AB hakkında bir yorum yapabilirim. Negatiftir. Biri artı biri eksi. A çarpı B mutlaka sıfırdan küçüktür. Bu eksi 5 olsa bu da 7 olsa 7 ile eksi 5'i çarptım. Eksi 35. Eksi 5'in karesi hadi 25 kurtarmadı. Bak ne oldu? Eksi 10 oldu o zaman. Bu da gitti arkadaşlar. Kesin bir şey söyleyemem. ABC santigrat birimine göre birer sıcaklık ölçüsüdür. Birinci şekilde gösterilen kap içindeki sıvı termometre 0 derecenin üzerinde A eksi B çarpı C oluncaya kadar ısıtılıyor. Yani A eksi B çarpı C 0 derecenin üzerindeyse sıfırdan büyüktür diyebilirim. Daha sonra ısınan sıvının içerisinde buz atılıp termometre 0 derecenin altında A eksi B olmuş. Ve buradan da ne anladım? A eksi B sıfırdan küçük anladım. Dolayısıyla A küçüktür B yazabilirim. Eksi B'yi bu tarafa at. A B'den küçükse A eksi B hakkında bir yorum yapabilir miyiz? Zaten yukarıda yapmışsın hocam, değil mi? A eksi B sıfırdan küçük. Yani negatif. Burası negatif. Negatif bir sayıyla neyi çarparsam sıfırdan büyük yani pozitif olur? Eksi. O zaman C sıfırdan küçük arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Hangilerinin sonucu 0 derece olabilir demiş. Şimdi A çarpı B. A B'den küçük bir sayı. Mesela 1'e 2 olsa Çarpımı 2. C de eksi 2 olur. Çünkü negatif. Hop 0 oldu mu sonuç? 0 yapmaya çalışıyorum. Bak 0 derece olabilir. A artı B. Yani 1'e 2 demiştik. 3 oldu mesela burada. Ama C negatif. Eksi eksiden burası artı oldu. Ama biz A ile B'nin illa pozitif olmasına gerek yok. Birisi eksi, sadece A B'den küçük olacak. Eksi 2 olsun. Eksi 1 olsun. Buranın toplamı eksi 3 oldu. Eksi 3. C de mesela yine eksi 3. C eksi 3 diyebilirim. Eksi eksiden C'ye eksi 3 dediğim için artı 3 geldi. Bak C'ye eksi 3 diyorsun ama buraya eksi. 0 geldi o zaman. Tamam, burası da doğru. Burası da doğru. 1 ve 2 tamam. Hangilerinin sonucu 0 derece olabilir? 3'e bakıyorum şimdi. Şimdi B eksi A eksi C demiş. B eksi A. Arkadaşlar A eksi B sıfırdan küçükse B eksi A. Bakıyorum bak. A eksi B sıfırdan küçük. Bunu buraya attım. B oldu. Bunu da buraya attım. A oldu. Burası 0, bir şey kalmadı. B eksi A sıfırdan büyük. Yani artı. C yani eksi C. C negatifti. Önüne de eksi geldi. O zaman artı. İki tane artının toplamı 0 olabilir mi? Hayır, olamaz arkadaşlar. O yüzden 1 ve 2 cevabım olacak. Aşağıdaki çemberlerin içine birer gerçek sayı yazılacaktır. Bu çemberlerin içine yazılan tüm sayıların çarpımı sonucu beşgenin içine yazılıyor. Buraya yazıyormuşuz arkadaşlar. Buraya yazıyormuşuz. Beşgenin içine yazılan sayının pozitif olduğu bilindiğine göre çemberlerin içine yazılan sayıların en çok kaç tanesi negatif? Hepsi negatif olabilir mi? Olamaz. Yani çünkü 5 tane negatif sayının çarpımı negatiftir. Çünkü bak eksi, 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 eksi. Hadi eksi ile eksiyi çarptın artı. Eksi ile eksiyi çarptın artı. Bununla da çarpacağım. Sonuç eksi olur. Ama dolayısıyla şöyle yaparsam ululululululu artı yapayım birini, diğerlerini eksi yaparsam eksi eksi artı, eksi eksi artı, bir tane daha artı, yine burası artı olacak. Maksimum sayıda negatif istediğim için 4 tanesi negatif olsa yeterli diyorum arkadaşlar buraya. Şimdi eşsizin özellikleriyle diğer videomuzda devam edeceğiz.